Benim adım Fatma Tosun. Ee, Zonguldak'ın Alaplı'nın Gümeli köyünde Fındıkağlı mahallesindeyiz. Bu da hayvancılıkla uğraşıyor. Küçükbaş, büyükbaş, ee, karla mücadele. Böyle beklenen kar geldi. Hava iyiyken tabii hayvancılığın iyi yönü oluyor. Ee, kar gelince kötü yönü oluyor. Böyle kış mücadelesi. Benim. Hey, hoplama. Ne benim yavrum? Bizim e, küçük e, manavımız. Burada her şey olmazsa olmaz. E, marulumuz, pancarımız, ıspanağımız, pırasamız. Hiç burada markete, manava gitmeye gerek yok. Hepsi var. Böyle tavuklarımızı burada besliyoruz. Marketten yumurta almak yok. Doğal, organik tavuk yumurtalarımız, marketten yumurta almak yok. Böyle kendimiz besliyoruz, kendimiz organik yiyoruz, çoluk çocuk. Öyle geçiniyoruz.